Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Sivas, Koyulhisar, Sisorta bölgesinin bazı yerlerini sizlere göstermeye çalışacağım. Koyulhisar, Güzelyurt köylü olmam sebebiyle buraya tatile geldim. Sizleri videosuz bırakmamak için burada da bir video yapma kararı aldım. Bulunduğumuz yerin adı Çiçek Meydanı. Eski adıyla Eşek Meydanı olarak geçmektedir. Şimdi Sisorta bölgesine doğru yol alalım. Evet arkadaşlar, şu an e, Sisorta bölgesinin yolundayız. Koyulhisar Sisorta bölgesinin yolundayız. Gideceğimiz yer şu görmüş olduğunuz dağlık bölgenin alt taraflarıdır. Bulunduğumuz yer şu anki rakımı iki bin elli iki bin yüz arasında. Sisorta bölgesinin, daha doğrusu Sisorta köylerinin Sivas merkeze uzaklığı iki yüz kilometre ile iki yüz elli kilometre arasında değişmekte. Koyulhisar ilçeye ise elli kilometre ile seksen kilometre arasında değişmekte. Bu bulunduğumuz nokta Sivas'ın Karadeniz kapısı olarak yorumlanmaktadır. Sivas, Ordu, Giresun sınırlarının kesiştiği yerdir aslında burası. Burası Sivas'ın en kuzeyidir. Karadeniz bölgesi içerisinde yer almaktadır. Belki de birçoğunuz Sivas'ın Karadeniz bölgesinde toprakları olduğunu bilmiyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar, farklı bir günden tekrar merhaba. Her günümü sizlerle paylaşamıyorum. Burada babamla odun kestik, tel çektik, toprak taşıdık. Köy hayatı zor olsa da gerçekten çok zevkli. Bugün sizlere farklı bir noktayı göstermek istiyorum. Rumsarı Dağı, yeni adıyla Evliya Tepesi'nin zirvesine çıkacağız. Rumsarı Dağı işte bu görmüş olduğunuz tepeliktir. Buradan alçak gibi gözükse de aslında bu dağın arkasında bir dağ daha var. Asıl Rumsarı Dağı orasıdır. Biz oraya çıkacağız. Bu dağın diğer bir özelliği ise burada altın madeninin olmasıdır. Yakın zamanda burada altın madeni aramaları başlayacaktır. Biz köy olarak, köy derneği olarak her ne kadar istemesek de sanırım yakın zamanda burada şantiye kurulup bu güzelim ağaçlar kesilerek yerinde çalışmalar olacaktır. Bu gerçekten bizler için çok üzücü. Şimdi hep birlikte yüzlerce ağacın, yüzlerce bitkinin yaşadığı o dağa çıkalım. Arabamızı aşağıda bıraktık. Araba çıkmadığı için yaya olarak çıkıyoruz. Bayağı da dik rampa. Burada biraz kesim yapmışlar. Çıkmaya devam. Evet, en uç zirveye geldik. Buradan manzara gözükeceğini düşünüyorduk ama ağaçlardan dolayı pek bir şey gözükmüyor. İlk kez çıktım bu köylü olmama rağmen. Burası da böyle bir yermiş. İşte bu dağın bu tepesinde altın madeni aramaları çok yakında başlayacağı söyleniyor. Umarız doğaya, çevreye, köye fazla zarar vermeden burada işlerini bir an önce bitirip giderler. Bir ağacın yaşam mücadelesini görüyorsunuz. Ama altın için binlerce ağacı katlediyorlar. Yazık.
Bir ağacın yaşamak için ormanda tutunduğu bir yer. Yaşamak için orayı bulmuş.
Arkamdaki ağaca defalarca yıldırım düşmesine rağmen bu ağaç da hayata tutunmayı başarmış. Koyulhisar Tekke Deresi'ndeyiz. Özellikle Sisorta köylerine giden vatandaşlar mutlaka bu çeşmeye uğrar. Burada bir su içer, elini yüzünü yıkar. Ondan sonra yoluna devam eder. Biz de bugün buraya uğrayıp bir suyunu içtik. Tekrar yolumuza devam ediyoruz.
Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi, değdi kaç dudağa çoban çeşmesi.
Videomuza birkaç gün aradan sonra tekrar devam ediyoruz. Bugün Ordu sınırları içerisinde yer alan bir mağarayı inceleyeceğiz. Bu mağaranın tepesinde daha önceden yaşam olduğu tahmin edilmektedir. Bulunduğumuz konum Ordu Arıkmusa köyüne bağlı olarak geçmektedir. Biraz ileride ise, birkaç kilometre ötede ise Sivas Kızılelma köyü bulunmaktadır. Yani bulunduğumuz nokta Sivas ve Ordu sınırının tam kesiştiği yerdir. Şimdi hep birlikte mağarayı görüntüleyelim.
Ordunun dereleri Aksa yukarı aksa.
Sizlere zirveden fazla görüntü gösteremedim. Yukarısı oldukça korkunç. O yüzden oradan bir an önce inmek istedim. Bu arada yükseklik korkum olduğunu yeni fark ettim. Hemen o üst mağaranın bir yan tarafında böyle bir kuyu var. Kuyunun içinde de su var. Arkamda görmüş olduğunuz yerden Melet Irmağı akmaktadır. İşte bu bölgeden başlayıp Ordu üzerinden Karadeniz'e dökülmektedir.
Ramazan.
Kaplumbağa gibi değil mi? Recep amca, bu nedir sence?
Canlı kaplumbağa.
Taş. <laughs> Bunu harbiden bu demek ki bütünümüş. Bak. Birisi buldu bunu. İçinde ne var diye kırdı. Böyle taş olur mu orada?
Ama kendi kırmış olabilir ya.
Kendi kırılmaz.
Ama bir dakika bak şurada da bir şey var. Bunu sen bunu buradan kır. Esas hazine bunun içinde burada ortada ortada ortada.
He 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 he.
Orayı sen kır.
Ramazan ha.
Şeytan taşlayan Sivaslılar. Evet arkadaşlar, şimdi baba, babamın elinde bir şey var.
Sayın seyirciler,
Eskiden ne yaptıklarını gösterecek bunu. Bunun adı ne baba?
bunun adı gül gül, yabani gül.
Ne yapıyordunuz bunu?
Bununla biz oynuyorduk. Top oynuyorduk. İşte gelinlerin saçına başına işte takıyorduk süs olsun diye. Yaşlı kadınlara hediye olsun diye veriyorduk. Onlar da seviniyordu. Ondan sonra işimiz bittiği zaman böyle yapıyorduk onları. Böyle.
Bu videomuz birçok sebepten dolayı yarım kalmıştır. Aslında amacına ulaşamamıştır. Yapmak istediğimle yaptığım çok farklı olmuştur. Yapmak istediğim köy hayatını sizlere göstermekti. Yaylalarımızı size göstermekti. Ancak annemin ve babamın koronavirüse yakalanması sebebiyle karantinaya alındık. Karantinadan sonra da hemen İstanbul'a dönmem gerekliydi. Bu yüzden videomuz yarım kaldı. Videonun bundan sonraki kısmında geçmiş zamanlarda köyümüzde yapmış olduğumuz bazı faaliyetleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi sizleri geçmiş zamanda yapmış olduğumuz faaliyetlerle baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay, bilemedim ki ben saydım. Saz çalıp oynatmalı. Haydi yavrum oymaktan, yar gelir oynamaktan, parmakları ağrıma.
Ha?
Şimdi tahmin etti. Bilemezse ne oluyor mesela?
Evet, tahmin etmiyor.
Bilemezsem dayak yiyorum abi böyle.
Devam ediyor, ortada devam ediyor.
Devam ediyor dönmeye.
Hayır, niye devam ediyor anlamadım ben.
Oğlum esinlerim mi?
Hayır, bilmesi gerekiyor, bulması gerekiyor kimin bulduğunu. Bul- bulursa diğer kişi ortaya geçiyor.
Ya da dişini görecek, değil mi?
Gördüm.
Ne ara gördün oğlum?
Görmedi.
Gördü gördü.
Geç geç şu eşeği.
Geç geç geç.
Geç. Oh, öküz.
Oha. Bu muydu sen?
İntikam alıyor oğlum senden. Dur. Nasıl vurdum ama?
Şaka lan şaka, gel görmedim. Veya kıyamadım diyeyim daha doğrusu. Bir insan abisine böyle vurabilir mi ya?
Evet.
Şerefsize bak ya.
Yavaş ağzıma girecek bunu.
Yapıştırın lan. Hepiniz birden vurun. Hadi gül hadi. Hadi gül. Mehmet ne kadar çok severim var lan. Orada sol tarafta düğme var.
Oğlum sırtıma vurma lan, yandı. Ramazan. Sırtıma vurma. Sen buraya geçecek. Geçmesen bile eve geleceksin.
Pes et pes.
Ne pes abi ya.
Nerede? Dön dön.
Dayı.
Dön görürsün.
Dayı. Üç deyince.
Kes. Zilli prenses.
Bir, iki.
Ani hareketler yap. O tarafa dönüyormuş gibi yaparken diğer tarafa dön.
Canım.
Mesnevi.
Oğlum gel ben feda edeyim kendimi. Gel çocuğum.
Ramazan. Bu sefer affedemem, kusura bakma.
Dayı gelsenize be. Dayı gel gel.
Ben güzel geçirdim ama.
Gel.
Ömer sana bir geçiriyor.
Tüttürüyor.
Şahin abi gel gel.
Tüttürüyor, tüttürüyor.
Gel, gel,
Ondan sonra hastayım diyor. Bakın işte, bakın, bakın. Sigara bırakmış. Ondan sonra daha böyle kuvvetli duman alıyor.
Şahin amca.
Son dakika haberine göre Sivas'ta bir yiğido sigarayı bıraktıktan sonra nargile bağımlısı oldu.
Gençler kolay gelsin. Çok acıktım. Bir an önce pişirin. Evet, Kızılderililer gibi oldu bu iş. Kızılderililere benzediler.
Padişah'a selamlayın. Padişah selamlayın. Padişah selam ver. E, ha elini kaldırıyorlar.
Evet, görüyorsunuz burada yağmur yok. Burada yağmur yok. Şöyle dönüyoruz. Burada yağmur var. Şu an şarıl şarıl yağmur yağıyor. Evet, az bir şey çeviriyoruz. Yine yağmur yok.
Burada da evinde de yok.
Peki şu camdan bakalım nasıl? Bu camda şu an çok şiddetli bir yağmur yağıyor.
Evinde de yok.
Tabii güneşten dolayı gözükmüyor da.
Evinde de yok. Burada da yok. Ha bu tarafa gel.
Ama bu tarafta yağmur yok.
Evin bu tarafta yok, bu tarafta.
Burada yağmur var.
Öne öne.
Burada yağmur yok.
Yola yola gel, yola yola.
Sonra buraya
Az aşağı indir onu Zeki, aşağı indir de şeysin, rüzgar almasın.
Patlayacak.
Bırak. Ana gidi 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 gidi.
Elleme elleme.
Arkadaş yaptınız ya.
Yukarı yukarı.
Aha. Ay.
bekle bekle dursan biraz daha şişsin o.
<laughs>
Atma abi, yukarı kaldırma, dursun öyle.
Arkan bırakmayın.
Bırak bırak sen bırak sen.
Ay.
Tamam, gider herhalde şimdi.
Bırak sen bırak.
Çakmak kimde?
Eymen gel buraya.
Bırak sen bırak.
Abi.
Dayı çakmağını versene, şu havai fişeği de gönderiyoruz.
Ben çakmak yok.
Evet.
Gel.
Oğlum hazırlan hazırlan.
Güzelyurt köyünde
Hazırladık hazırladık.
Mikrofon ha. Bir, iki, üç. E, tamam mı? Görüyor musun bunu? E, tamam mı lan?
O olmamış dayı.
Baba hava aşağı inecek ya.
İnecek bence.
Hangisi?
yok, inmeyecek, o gidecek.
İçine geliyor, içinden geliyor.
Uç.
Ne yapıyorsun çocuklar?
Kaçıyor.
Yere yatır.
Olmaya başladı.